Minişler otelde iyi seyirler. Çocuklar hazır mısınız? Evet. Tamam o zaman hadi gidelim. Oh, hava ne, ne kadar da güzel bir hava. Ve ne kadar güzel bir manzara. Dun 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 dun. İki saat sonra. Geldik mi baba? Baba geldik mi? Çok az kaldı. Park edeyim gelmiş olacağız. Peki. Ee, park ettik. Hadi çocuklar gelin. Geliyoruz. Hadi sen de gel Pamuk Şeker. Geliyorum anne. Vay, bu yaş çok güzel. Aa, valizleri unuttuk. Ben hemen valizleri alayım. Tamam. Alalım valizimizi. Hemen şöyle. Hadi bakalım. <laughs> Tamamdır, valizimizi aldım. Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabiliriz? Yani daha doğrusu şimdi hoş geldiniz. Merhabalar. Hemen ben yani hoş gel hoş geldiniz hoş geldiniz iki hepiniz. Hoş bulduk. Siz, tamam, siz dört kişilik bir ailesiniz. Adınız nedir sizlerin? Benim adım Çikolata. Benim adım da şey, e, benim adım Pasta. Benim adım Galatasaray. Benim adım da Pamuk Şeker. Tamam. Soyadlarınız? Bizim soyadımız Taş. Tamam, hemen kaydedelim. Tamamdır, buyurun geçebilirsiniz. Valizlerin, valizinizi taşıyayım. Tamam, şöyle valizinizi şuraya şöyle taşıdım. Tamam. Tamam, iyi günler. Heh. Hoş geldiniz, buyurun. Merhaba, merhabalar, biz dört kişilik bir oda arıyoruz da. Tamam, şey çocuk falan var mı? Evet. Bir tane bir tane on dört yaşında, bir tane üç yaşında çocuğumuz var. Tamam. Tamam, size iki oda, yani size şu şuradaki odayı on, size on dört, on beş numaralı odayı verelim. Tamam, teşekkürler. Rica ederiz, iyi günler. Gelin geçelim. Kızım dur. Ay hadi geçelim odamıza.
Haydi bakalım geçelim odamıza. Gelin kızlar. Anne ya beni bekleyin ya. Kızım ya çok şekersin vallahi. Aa, çok güzel bir yer burası. Kızım gel sen sana ben sen şurada üst kata çık da uyu uyu. Sen çok yoruldun. Bayağı bir sekiz saattir yoldayız ve uyumadın. Geç bakayım sen şöyle uyu. Of peki anne. Haydi bakalım biz şu valizi yerleştirelim. İyi peki. Valizin içine biz giriyoruz resmen ya. Aynen. Hadi yerleştirmeye başlayalım. Oda yerleştirdikten sonra. Ah, ah be sonunda yerleştirdik. Banyo da çok güzel oldu. Aynen. Şu valizi top, toplayalım şimdi. Şöyle şuraya koyalım. Tamam. Tamamdır. Ay ay çok yoruldum ben. Vallahi. Vallahi ben de. Ay süsler düşüyor ya. Allah ay. Hadi bakalım. Ben burada birazcık güneşleneceğim. Göl Anne orası gölge. Olsun. Ben de şuradan birazcık havuza mı girsem ya? Anne girebilir miyim? Gir kızım. Üstünü çıkar da gir zaten. Giy, gir. Mayonu, mayonu, mayonu zaten içinde. Tamam şurada çıkar. Heh, tamam. Vallahi ben de çok yoruldum. Hiçbir şey yapamıyorum. Yapamayacağım. Televizyon izleyeceğim. Şurada bir tane tabure alayım da. Şurada televizyon izleyeceğim. Hiçbir şey yapamam artık. Lay lay lay. Of. Of. Hiç uyumak da istemiyorum. Buradan oraya atlayıp duruyorum. Sıkılıyorum. Oyuncaklarla oynamak istiyorum ya. Üf of. Vay. Nay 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 nay.
Burada bir sürü şey var. Baksanıza. Oh, çok sıkıldım. Buradan aşağı atlayacağım. <laughs> Çok da yaramazım ben ya. Şuradan. Burada birazcık duracağım ben böyle bu şekilde. Neyse ya, burası ıslakmış. Sıkıldım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugünkü videomuzda minişler otelde oynadık. Tabii minişler otelde dedim ha. Ama daha çok minişler otel yol otele otele gidiyor yani. Minişler otel yolculuğu, minişler otele gidiyor gibi bir şey oldu. Yani neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tabii ama şunu göstermeden gitmeyelim. Bu videoda sizin görmediğiniz minişler de kullandım. Bu aşçı olmuştu. Bu da temizlikçi olmuştu ama kullanmadım onları. Neden mi kullanmadım? Çünkü yani daha çok yemek yerler diye falan düşündüm. Ama video çok uzun oluyor diye gördüm. Ondan yani bu şekilde bir şey oldu. O zaman arkadaşlar sizleri seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. İyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.